Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Orion kullanıcılarının oluşturulmasını ve yetki tanımlarını göstereceğiz. Şurada tanımlar, kullanıcı tanımları kısmına geldiğinizde arkadaşlar F2 yenile diyerek kullanıcınıza yeni bir kod vereceksiniz. Yeni bir kullanıcı ismi vereceksiniz. Ve kullanıcıya ait bir şifre belirleyeceksiniz arkadaşlar. Bu istediğiniz hane uzunluğunda olabilir. Şurada kullanıcı gruplarında seçtikten sonra F3 kaydet diyerek kullanıcı sisteme dahil edebilirsiniz. Sisteme dahil etmiş olduğunuz kullanıcının sistem üzerinde hangi yetkilere sahip olmasını şuradan seçeceksiniz arkadaşlar. Kullanıcı hakları kısmından. Yeni kayıtlar yapabilir mi evraklar üzerinde? Düzenleme yapabilir mi? Görebilir mi? Silebilir mi? Yazdırabilir mi gibi yetkileri buradan yetkilerinin tamamını kaldırabilir veya kısım kısım olarak hangi kısımları görebilir, düzeltebilir, yeniden kayıt edebilir gibi seçenekleri buradan belirleyerek arkadaşlar onun yetkilerini tanımlayabilirsiniz. Mesela şu yetkiyi kaldırdığınızda bunu artık sistemde arkadaşımız görmeyecektir. Bunun dışında da kullanıcı özel yetkileri kısmına geldiğiniz zaman şurada sistem üzerinde hangi işlemlere karşı yetkili olduğunu buradan işaretleyebilirsiniz. Örnek veriyorum, adisyondan hesap alma yetkisi olsun, hayır olmasın istiyoruz biz. Kaldırıyoruz yetkisini, artık adisyondan hesap alamaz. Hızlı satış faturasında belge silme yetkisi olsun istiyoruz. İşaretleyip F3 kaydediyoruz. Artık hızlı satış belgelerini silebilir. Bu şekilde kullanıcılarınızın sistemde var olan parametrelerde hangi yetkileri kullanıp kullanmayacaklarını yönetici kullanıcı belirleyebilir.